Topa ayakla vurma becerisi tüm futbol sahalarında kullanılır. Bu videoda topa ayakla vurma hareketinin tekrarlarını göreceğiz. Mehtap topa ayakla vurma becerisinde ustadır. Hazırlanma aşamasında gözleri her zaman topa doğru bakıyor. Vurma ayağının zıttı kol yandan ileriye savrularak denge sağlıyor ve kuvvet üretebiliyor. Destek ayağını topun yanına yerleştirirken geriden savurduğu bacağını en az 90 derece büküyor. Topa ayak parmaklarıyla değil, ayağının üstüyle vuruyor. Vuruş bacağı hedefin üstüne doğru hareket ederken destek bacağının topuğu yerden yükseliyor. Şimdi Cansu'yu izleyelim. Destek ayağını topun yanına değil, arkasına yerleştiriyor. Topa ayağının üstü yerine ucuyla vuruyor. Cansu sınırlı şekilde bacağını savurarak topa vurmayı öğrendi. Tolga topu itiyor. Onun vuruş yaptığı bacağı yeterince gerilmediği için güç üretemiyor. Vuruş yaptığı bacağının zıttı kol dengenin sağlanması için yandan ileriye doğru savrulmalıdır. Mehtap'ı tekrar izleyelim.